Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, kebapçılarda yediğimiz tarzda lokum gibi çok lezzetli kuzu kebabı pişireceğiz fırında, ev usulü. Burada da bin altı yüz gram etim var. Daha doğrusu kuzu kolum var. Etimin üzerinde bulunan sağlıklı olduğuna dair, e, damgayı kestim. Bunu yemek zorunda değiliz. Etim çok fazla yağlı değil. Ben kemiklerini kasapta aldırdım ve buradan da kasaplarımıza teşekkür etmek istiyorum. Bakar mısınız? Üzerinde doğru dürüst et kalmadı ve bunu yaklaşık bir beş dakikada eti kemiğinden sıyırdı. Ben biberiye ile tatlandırmak istedim. Fazla baharat kullanmadım. Biberiye gerçekten kuzu etine çok lezzet veriyor. Tavsiye ederim daha önce denemediyseniz. Ben döküm tencerede hazırladım kebabımızı. Daha önce de kevgir, makarna kevgirinin içine koydum etimi ve tenceremin içine yaklaşık üç yüz üç yüz elli mililitre kadar su koydum. Kevgirimi geçmeyecek kadar. Buharıyla pişsin istedim. Plastik kullanmak istemedim. Yağlı kağıt da kullanmak istemedim. Onların zararlarını aslında hepimiz biliyoruz ama maalesef çok sık kullanılıyor mutfakta. Ben kullanmamaya özen gösteriyorum. Etimiz bir kırk beş dakika fırında yüz yetmiş derecede pişti. Daha sonra çevirdim. iki yüz derecede kapalı bir şekilde yaklaşık bir saat kadar pişirdim. Ve son on beş dakikada etimizin suyunu süzdüm ve yağlı tarafını yukarıya bakacak şekilde tencereme yerleştirdim ve bir on beş dakika kadar kapaksız fırına sürdüm. Ve etimiz çok güzel kızardı ve çok güzel pişti. Bu yöntemi daha önce denemediyseniz gerçekten tavsiye ederim. Lezzeti aynı kebapçılardaki gibi oldu etimin. Ve gördüğünüz gibi tenceremin dibinde etimin yağı. Etim suyunu da çekti ve bu gördüğünüz kendi doğal yağı. Fazladan yağ, katkı, baharat ilave etmedim.
Ve etimiz servise hazır. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kebap pişirme yöntemimi beğenmişsinizdir. Doğal ve daha sağlıklı bir pişirme tarzı bu. Yağlı kağıt ve folyo kullanmadım. Ve lezzeti gerçekten tamamen etindeydi. Katkısız, folyo yok, yağlı kağıt tadı yok. Gerçekten saf et tadında lezzetli bir kebap yedik. Sizlere de tavsiye ederim. Daha önce bu yöntemi denemediyseniz. Başka videolarda, farklı lezzetlerde tekrardan görüşelim diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.